Allah rızkı verecek desen de verecek de nereden verecek? Aynı Müslümanlar ne gibi oldu biliyor musunuz? Hep hadis-i şerif gene unutuyoruz, hep kaynatıyoruz da. Aynı Müslümanların hali Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gibi olduk da farkında değiliz. Kendimizi iyi analiz yapalım arkadaşlar. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi ne oldu? Dediler ki kavim, ya Nuh, deniz aşağıda. Sen ta dağın tepesine gemi yapıyorsun. E dedi deniz oraya kadar gelecek. Ya Nuh, bizim dedelerimiz zamanında gelmemiş. Bizim zamanda gelmemiş. Ki onlar biliyorsun Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene peygamberlik yaptı. Yaşantılı, hayatına bakmak lazım ne kadar yaşadı acaba? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kıyaslayacak olursak Efendimiz'e kırk yaşında peygamberlik gelmiş, yirmi üç sene peygamberlik yapmış. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene peygamberlik yaptıysa kaç yaşında peygamberlik geldi? Ya yarıda geldiyse o zaman iki bin sene mi yaşadı yani? Ki Efendimiz bak yarıdan sonrasına geldi peygamberlik. yirmi üç sene, altmış üç yaşında vefat buyurdular. E kırk yaşına geldi, yarıdan sonra geldi bak. Şimdi Nuh Aleyhisselam'a dediler ya biz hiç böyle dedelerimizden, büyüklerimizden geçmişin böyle bir şey duymadık. Hiç böyle bir rivayet gelmedi. Sen nasıl bir din, nasıl bir senin bir Allah'ın var? Nereden buldun, nereden uydurdun sen bunu da? Senin Allah'ın gelecek de ondan sonra neymiş? İnandığın bir Allah, o da gözlük yok da işte. Neyse var diyorsun sen. Ondan sonra dağın tepesine kadar deniz gelecek ve geminin boyunu aşacak diyorsun ya. Gemi koca bir gemi. Hayvanlar alacak, insanlar alacak onun içine. Bir sürü yiyecek, içecek alacak içine. Altı ay suyun üzerine kaldı deniz. Şey gemi. Ya bırak dedi, böyle bir şey yok dedi ya. Gemi, ta dağın tepesinde gemi. Böyle bir akıl mı olur dedi. Ben Rabbim her şeye kadir. Böyle emretti. Ben de böyle. Şimdi bize ilmi, irfanı emreden Allah değil mi? Hoca efendi tamam Allah verecek rızkı nereden verecek? Elini körüne verecek sana. Haşa Allah verir de nasıl bir kafa zihniyet ya? Allah nereden verecek? Aynı Nuh Aleyhisselam gibi. Tamam biz Müslümanız. Onlar kafirdi. Aramızda fark var ama bakın inanç konusunda, itikadi konuda Nuh Aleyhisselam kavmi gibi olmuşuz.